Ülkelerden birinde yaşlı bir kral varmış. Bu kralın çocuğu yokmuş. Yaşlandıkça kendi yerine kimin kral olacağını düşünmeye başlamış. Kendisinden sonra iyiliksever, dürüst ve doğrulardan asla vazgeçmeyen birinin kral olmasını istermiş. Bir gün kararını vermiş ve ülkedeki bütün çocukları bir meydana toplamış. Onlara birer çiçek tohumu vermiş. Çocukların bu tohumlardan birer çiçek yetiştirmesini istemiş. En güzel çiçeği hangi çocuk yetiştirirse kendisinden sonra onun kral olacağını duyurmuş herkese. Bu çocuklardan biri de İra'ymış. İra diğer çocuklar gibi kralın verdiği tohumu saksıya ekmiş. Ama uzun bir süre beklemesine rağmen saksısında çiçek çıkmamış. İra'nın annesi belki de tohumu uygun olmayan bir saksıya ektiği için çıkmayabileceğini söyleyince yeni bir saksıya, başka türlü bir toprağa ekmiş tohumu. Ama boşuna, yine hiçbir bitki yeşermemiş ve yine çiçek açmamış. Sonunda kralın çiçekleri beklediği gün gelmiş. Ülkenin bütün çocukları rengarenk birbirinden güzel çiçeklerle kralın sarayının önünde sıraya dizilmişler. Elinde çiçek olmayan yalnızca İra varmış. Boş saksısını iki eliyle tutmuş, ağlıyormuş. Kral çocukları tek tek dolaşmış, çiçeklerine bakmış. Kimi kez bir iki sözle övmüş ama yoluna devam etmiş. İra'nın yanına gelince onun boş saksısına bakmış. "Çocuğum, senin saksında çiçek yok ki" demiş. "Evet kralım" diye ağlamış İra. "Yazık ki benim tohumum büyümedi. Herhalde geçen sene sizin bahçenizden meyve çaldığım için bu bana bir cezaydı." Kral küçük İra'yı kucaklamış ve onu evlat edineceğini, kendinden sonra onun kral olacağını duyurmuş. Adamları bu işi anlayamamışlar. Bu kadar güzel çiçek yetiştiren bunca çocuk varken kralın neden saksısı boş olan bir çocuğu kendine manevi evlat seçtiğini birbirlerine sormuşlar. Ve sonunda kral şöyle demiş: "Ben aradığım temiz yürekli çocuğu buldum. Dağıttığım çiçek tohumlarının hepsi daha önce kaynar suya atılmıştı. Yani hiçbirinden çiçek çıkma olasılığı yoktu. Yalnızca bu çocuk benim zaten bildiğim gerçeği bana olduğu gibi anlattı. Ötekiler beni kandırmaya çalıştı. Bir tek bu çocuk dürüst davrandı ve yalana sapmadan gerçeği söyledi. Benden sonra tahta geçmek bu dürüst çocuğun hakkıdır. Benden sonra İra kral olacak ve ülkemizi adaletle, doğrulukla yönetecek."